Alma Demir. Ay. Şurada. Durun şimdi. Git tamam çek, çek. Malzemeleri uzatıyoruz. Tamam. Evet. Tamam. Tamam. Evet. Oh. Evet. Cevat. Ha? Sen şimdi gidiyorsun, malzot buluyorsun, tamam mı? Sonra onu tekneye koyuyorsunuz. Sonra da gelip bizi alıyorsun, tamam mı? Kaptanı duydum, hadi bakalım. Oh, maşallah, keyifler kıyaf, Millet piknik yapsın, adalarda böyle çılgın atsın. Biz böyle köle gibi çalışalım, adalete bak ya. Hadi Cevat, hadi söylenme. Ağzın değil, elin içtesin. Oyalanmayın. oh be! Vallahi ortama bak, planlasak bu kadar denk getiremeyiz ha. Ya bir şey diyeceğim, ben çok acıktım ya. Gidip için odun falan mı toplasam acaba? Ya Fadik, ben de gelsin hem odun toplarız hem de bir gezmiş oluruz ha. Ya Mete hayır ya. Ben odun. vallahi şu anda toplayamam yeni geldik. Zaten ben oldum bugün. Denizli güneşti, kumdu her şeydi. Evet Fadik ya. Siz Mete ile şöyle bir gitseniz de biraz açılın. Odun falan toplayın çalı çırpı bir şeyler falan. Fatihciğim ne alakası var ya? Yeni geldim ben de. Ya hep siz gidin odun falan toplayın çalı çırpı toplayın. Hakikaten bir de git baksanıza biz neredeyiz ya. Fatih. Hı. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorum? Ne tamam ya. Biz kendi işimizle ilgilenelim. Zeynep. Kendini benim akışıma bırak. Gel ben. Hadi bakalım oturmuyoruz. Herkes odun toplamaya. Sonra keyif. Hadi hadi herkes. Sonra keyif. Hadi. Ben de geliyorum tek başıma odun topluyorum. Biz de şuradaki çalıların arasını şey çalı çırpı bakacağız. Ne hepiniz mi gittiniz? Yalnız mı kaldım ben burada? Valla fotoğraf çeksek madem verdiği yedirir de. Valla burada bir yarışma programı düzenlesin. yer. Sen beni niye burada tek başıma bırakıyorsun? Gel, çak çak. Konuşuruz. Anladın mı adını? İyi oldu değil mi buraya geldiniz? Evet. Zeynep, gel gel. Gel. Gel, gel. <laughs> Otur şöyle. Zeynep, sana yardım etmenin yolunu buldum. Ne yardımını? Seni depresyondan çıkarmanın yolunu buldum. Rahatlama. Çıktım ben Fatih Ya Zeynep. dur Zeynep. Yarın bıraktığımız işe devam edeceğiz. Fatih, insanlar orada aç. Bizi bekliyorlar. Daha gideceğiz, odun toplayacağız, mangal yapacağız, sucuk yapacağız. Ya Zeynep dur ya. Onlar hallederler işte. Biz kendi işimize bakalım. Sen niye iyice bozdun galiba? Farkındasın. Ya onunla bir alakası yok da şu bakar mısın bize Zeynep ya? Şu güzel manzaraya bak. Issız bir adadayız bak. Bu fırsat bir daha elimize geçmez. Herkesten uzak. Ne günay bölebilir bizi, ne babam bölebilir. Kimse yok. Adanın hakkını verelim diyorsun yani. Adanın hakkını öyle bir vereceğiz ki feleğini şaşıracaksın Bebeğim. Gel, gel, gel. Oradan bir şey geçti. Ya ne geçti? Zeynep bir şey yok. Hayır geçti bir şey oradan gördüm ben. Ya Zeynep börtüdür böcektir kirpi falandır gel gel. Yok gel. yok yok ben çok korktum hadi dönelim hadi. Ya gel deneyelim. gel gel. Olmaz olmaz. Ya kurudum kaldım vallahi gençliğim. Gel buraya. Gel buraya. Dur dur dikkat et. Çok acıktım ben ya. Ya tamam kızım bak odunlarımızı topladık. Şimdi bunu yakarız. Süzüklerimizi de üstünde bir güzel yaparız doyarız ha. Ha Mete ateş var mı? Bende yok ki. Sen de? Bende de yok. Ya asıl sucuk yok. Aa, sucuk. Ya ben onu orada unuttum ya. E, tamam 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 Fatih tamam ben alıp geliyorum. Zeynep gel e, orası rahat değildi başka ya, bir sote bulalım. ama Fatih. Ya ne inatçısın sen ya. Nereye Allah. He, çocukları bırakmışlar işte onu alacağım. Boş ver yürü sen de gel bizimle ayrılma orada. Nasıl boş ver ya dur ablaz. Ya git git al işini yap ki Allah Allah. Zeynep daha böyle altın toprak olan çıkı çalı falan Hiç olan etme Allah aşkına ya. Böyle sevgililik görmedim ki. Yani odun toplamamışsınız. Evet odun falan toplayamadık çünkü. Çünkü kaçtı. Tam yapıyorduk şey topluyorduk kaçtı. Bakın ben bir şey yani bu ada beni bir rahatsız etti tamam mı? Böyle tekinsiz bir yere benziyor. O yüzden lütfen bir arada kalalım, birbirimizden ayrılmayalım tamam mı? Ya Allah'ım ya Zeynep'im haklı. Bakın hatırlayın korku filmlerinde de böyle olur. Ha? Kim gruptan önce ayrılırsa başına mutlaka bir şey gelir. Ya ne olur bir arada kalalım ne olur. Ya Fatih bir de sen başlama saçmalamayın ne diyorsunuz siz ya? Adadayız, keyfimize bakacağız. Kedi köpek bile yok saçmalamayın. Evet yok. Niye yok? Bir sorun var Fatih. Ya Zeynep'cim ne sorunu olacak? Dört tarafımız denizlerle çevrili. Bizden başka canlı yok işte. Cennet gibi bir yerdeyiz. İşte onu diyorum ben Neyi de. Ne diyorsun? Bu kadar güzel bir adadayız ve sadece biz varız. Niye? Şu ana kadar çoktan buranın imarı açılmış olması gerekiyordu. Ya tövbe yarabbim. Ama ben korkmaya başladım ya. Hah, etkiledin işte bütün grubu. Hayır kızım, korkma. Ben buradayım süper. Hödüğün yanında. Ben var ya bir kafa kurum, yine aşağı. Vallahi elimizdeki verilere göre bence burası... Zombi adası. Ne adası? Zombi. Zombi yani mi? Ya Mete saçma saçma konuşup durma. Zeynep korkma ya. O izlediği korku filmlerine inanıp falan duruyor işte. Ya benim en korktuğum şeydir lütfen. Vallahi ben inanıyorum arkadaş. Bak bu zombiler gelecekler. Bütün dünyayı istila edecekler. Sistemi kuracaklar. Bizim de sonumuz belli. Yani biz de sonunda zombi olacağız. <laughs> anlat Mete anlat. Ne yapıyor bu zombiler başka? Islık. E şimdi şöyle bir şey var. Onlar geldiğinde bu insanlar hazırsız yakalanacaklar. Böyle balık gibi kalacaklar. Ama ben hazırım arkadaş. Onlar geldiğinde benim silahım var, erzağım var. Her şeyim hazır. Ben onları bekliyor olacağım yani. Yalnız Mete'cim şimdi böyle durumlarda... ...yani benim bildiğim ilk gözlüklü ve şişmanlar ölüyor. Bu durumda herkesten önce sen öleceksin. Hayır canım. Herkesten önce aptal aşıklar ölür. Tamam. Ya tamam ya hadi biz saçma saçma ya. Tamam. Lütfen ya. Tam de, de, de. De, ateş var mı? Torbanın içinde. Hangi torba ya? Ya siyah torba, siyah torba onun içinde. Şey ya bunlarda şey. domates var, yok ateş mateş ya. Şey Yalnız ben size bir şey diyeyim mi? Vallahi şu ateşi biraz daha yakamasaydınız ben gerçekten zombi olup birinizi yiyecektim yani. Palik. Sana korkuyorum diyorum. Hala zombi onu bitiyorsun ya. Kullanmayın Ne? Ne? Ay. Bir şey geçti işte oradan bir şey gördüm. Ya Zeynep hayret bir şeysin ya. Mete'den duyduklarını etkilerim etkilerim kafanda kuruyorsun bir şeyler. Ya Fatih ben niye Mete'den etkileneyim gördüm diyorum. Ay. Yürüyorsun. Ya. Yürüyorsun. Ya Zeynep saçmalama işte ya. Rüzgardan çalılar oynuyor. Ya çalı değildi o. Ya enişte ya bu Anadolu parsı olmasın? Hani ısızada ya. ya. Anadolu'da mıyız Orhan? Ne alakası var ya? Vallahi kedidir. Kedi lafı hiç bu kadar anlamlı olmamıştı ya. İnşallah kedidir ya. Ya yemin ediyorum şurada piknik yapacaktık. Ağzımızdan burnumuzdan getirdiniz. Yürü Zeynep gidiyoruz. Nereye? Zombilerle yüzleşme. Ya Fatih ben korkuyorum diyorum sen yüzleşmek diyorsun Nasıl? saçmalama. Ya Zeynep'ciğim korkularında yüzleşmen gerekiyor. Onların orada olmadığını anladığın zaman rahatlayacaksın. Psikolojik bir şey bu gel. Fatih. Güvenmiyor musun bana? Sen güveniyorum ama kendime güvenmiyorum. Ben yanındayım hayatım merak etme gel. Sen mi? Evet ben kobra Fatih. Kalk hadi. Abi nereye götürüyorsun? Ya orada bir şey olmadığını anlayınca rahatlayacak. Bekleyin geliyorum. Sopa mopa olsaydık ya. Ya sopaya ne gerek var Zeynep'ciğim ya. Vallahi güldürüyorsun bah, bah, bah. beni. Gerçekten. Gel. Kızım sen yavaştan kesmeye başlayabilirsin. Gel. Gel bakayım buraya. Zeynep'ciğim bak şimdi şuradan içeriye. Bir şey olmadığını gör. Sen de rahatla, biz de rahatlayalım. Hayatım gel, bir şey yok vallahi bak gel. Bak kafamı sokacağım şimdi. Tamam, önce sen sok. Tamam, bak soktum. Gel hayatım, gel. Bak bir şey yok, gel. Hı, ne varmış? Evet, yokmuş. Bak, bomboş. Kimse yok. O neydi öyle Allah? Im? Ya biri neden kaçtığımızı söyleyebilir mi? Biz orada bir şey gördük. Gördük. Zombi mi? Daha da kötüsü. Ne? Hadır. Yalancı. Yok yok yerli yerli. İyi saatte olsunlar. Son bir de olabilirdi. Böyle gözleri Allah. Böyle gözleri vardı kocaman. Bir de kayanın içindeki yarıktan bana baktı. Biz göz göze geldik. Mete benle dönüştü mü? Zombi miyim ben şu an? Seni ısırdı mı? Isırdı mı? Hayır hayır hiç dokunmadı. Tamam tamam sakin. Sakin hiçbir şey yok o zaman. Ya ama ben demiştim ya işte istila başladı. Ve ben şu an hazırlıksızım. Ya ne diyorsun şimdi bunlar bizi mi yiyecek? Ben kimseyi kimseye el yedirtmeyeceğim tamam mı? E ne yapacağız şimdi? Ya yüzüne kaçsak mı ha? Hayır Fatih saçma mı? Ama... Tabii ki de denizden yüzüp kaçamayız. Neredeyiz onu bile bilmiyoruz ki. Tamam tamam sakin ol. Sakin ol kale kuracağız. Ne kalesi ya? Kale kale. Ha, ne Burayı arkamıza alacağız. Burada böyle bütün gece sabaha kadar savunacağız kendimizi. Tamam. Hadi, Hadi şimdi akşama kadar odun modun ne bulabiliyorsak kazık toplayacağız. Ateş yakacağız burada kocaman. Ama ama ben size söyledim. Ben size söyledim. Bir şey gördüm dedim. Bana inanmadınız. Aaaa! Razotumuz yok. Teknemiz yok. Silahımız daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.